Merhaba, iyi günler. Bugün sinir yaralanması geçirip sonrasında tedavi olmuş ama sinir yaralanması tedavisine bağlı sonuçları almamış hastalarda biz neler yapabiliriz? Bu hastalar bize geldiği zaman çünkü biraz soru işaretleriyle geliyor. Bizim de bazı soru işaretlerimiz var. Bunları hep beraber bir gelmeden önce, bize gelmeden önce en azından e, bu videoyu dinledikleri zaman bir miktar fikirleri olsun babında tekrar konuşmak istedik. Yani şimdi çoğu hasta başka merkezlerde tedavi görüp ondan sonra bize geliyorlar. Aslında bazılarının sonuçları çok net alınıyor, tedavilerin sonuçları. İşte damar yaralanmasının e, tedavisi yapılınca o damar çalışıyorsa sorun yok. Veya tendon yaralanması olduğu zaman işte tendon devamlılığı varsa veya işte çalışıyorsa yani buna da pek e, sorun yok diyoruz ama sinir öyle değil. Siniri diktiğiniz zaman hemen sonucunu alamıyorsunuz.
Evet.
Aylar, yıllar beklemek zorundasınız ki o sinir e, iyileşmesi veya iyileşmeyeceği karşınıza gelsin. Tabii bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi hasta sinir yaralanması geçirip başka bir merkezde tedavi gördükten sonra insanlar bize geliyorlar. Ya işte böyle bir yaralanmamız oldu, biz tedavi olduk ama tedavi sonrası biz bu aşamada ne yapacağız? Şimdi bizim bu aşamada ne yapacağımız konusunda aslında sizi biraz bilgilendirmemiz lazım. Ve işte bizim ne yapamayacağımız konusunda da bilginiz olması lazım. Veya ne zamana kadar beklememiz konusunda. Bunun hakkında konuşalım. Hocam, yani asıl sorun yani süreç. Yani biz bu süreci nasıl atlatacağız veya nasıl iyileşeceğiz? Bunun nedenini isterseniz bir açıklayalım biz.
Şimdi e, sinirler biraz önce senin bahsettiğin gibi e, damarlar gibi değil. Çünkü damarı iki ucunu bir araya getirdik mi bir iki saniye içinde onun içindeki kan bütün vücudu dolaşıyor. Ama sinir maalesef öyle değil. Sinir iki kesik ucu bir araya getirdikten sonra e, proksimal dediğimiz üst taraftan alt tarafa doğru her gün yarım ila bir milimetre birbirinin içine doğru uzayarak e, gelişmesini, e, iyileşmesini devam ettiriyor. Dolayısıyla yarım ila bir milimetreyi şöyle hayal edelim. bir milimetre olsun. Hani çok olarak konuşalım. Bir ayda bir sinir ancak üç santimetre ileriye gidebiliyor. Ön kol seviyesinde bir yaralanma olduğunu farz etsek, Yani bunun ta ele kadar iyileşmesinin uzaması, benim karışım ortalama yirmi beş santimetre. E, karışımın aşağısına gelmesi iki yüz elli gün, neredeyse bir senenin üçte ikisini alıyor. E, ucuna kadar gitmesi, onu da ekleseniz çok büyük zaman. Ha, burada sinir hemen iyileştiğinin sinyallerini vermediği için özellikle günler içinde, e, hatta ilk birkaç hafta içinde, e, dolayısıyla iyi yapılsa da aynı muayene bulgularını alıyoruz. Kötü yapılsa da aynı muayene bulgularını alıyoruz. E, bir kemiği test etmek için kontrol filmi çekiyoruz ama sinir için maalesef öyle bir şansımız da yok. Yani, e,
E M G dediğiniz şey de en az üç altı ayda size cevap veriyor.
evet.
Sinir testi dediğimiz şey. Ha, bazı hastalar elinde sinir testiyle geliyor. Üçüncü aydan önce yapılmış. Ha, bizim için hiçbir değeri yok.
Evet.
Yani gerçekten üçüncü aydan önce yapılan herhangi bir sinir testinin gerçekten anlamsızca ve, e, yani çok bilgiler olmayan bir, e, şekilde yapıldığı kesindir. O yüzden hani erken sinir testi de bize fayda vermeyecek. Yani bu, bu, bu vakitte bizim iki şansımız kalıyor.
Evet. Yani biz eğer e, bu cerrahinin e, yapıldığından çok da yapılabildiğinden çok da emin olmadığımız bir yerde e, hasta ameliyatını geçirdiyse erken dönem dahi olsa e, tekrar orayı açarak e, işlerin düzgün gidip gitmediğini görmek en azından bu süre kaybını e, önleyeceği için e, daha
Veya şöyle bir şey de söylenebilir. Ya cerrah gerçekten diktiğine eminse, her şey yolundaysa, yani bu süreç bizim yaptığımız hastalarda da aynı.
evet,
Biz, biz yaptığımız zaman hemen iyileşiyor mu kardeşim? Hayır, ama bu süreci beklemek zorundasınız e, diye söylenebilir. Ama bizim bazı ek yaptığımız şeyler var. Yani işte e, mesela çok yüksek seviye yaralanmalarda, özellikle daha demin de bahsettiğimiz gibi süre çok uzun olunca kas erimeleri oluyor ve bu kas erimelerini bir daha geri geri getiremiyoruz. İşte bu çok uzak mesafelerde yaralanmış hastalarda biz e, yaralanmanın e, olduğu seviyeden değil, e, kaslara çok daha yakın yerlerde sinir nakilleri yapabiliyoruz. Çalışan sinirlerden çalışmayan sinirlere bazı liflerin aktarılması gibi bir işlem.
bazı lifler alır.
Bu, biz buna sinir transferi diyoruz ve orijinale yakın iyileşmeyi sağladığı için veya en azından hani kas erimesi gerçekleşecek vakalarda kas erimesinin gerçekleşmeyeceği e, O bir ortam yaratmak amacıyla çok akıllıca çözümler yaratıyor. Ee, ikinci şey yani fizik tedavi konusu. Yani mutlaka e, sinir yaralanması olmuş hastalarda özellikle e, eklemlerin ve kasların korunması gerekiyor ki e, sinir iyileştiği zaman yani bu kendine uyarıcı e, uyarabildiği bir kas kütlesi olması lazım.
Sertleşmemesi lazım.
Bir de sağlam eklem yapısı olması lazım ki hareketler sağlanabilsin. Bizim ana derdimiz hem e, her türlü yaralanmadan sonra fonksiyonu düzgün olarak yerine getirebilmekse, bizim fonksiyonları korumazsak sinir yaralanması sonrası e, ha, harekette sağlayamayacağız. Bazı hastalar geliyor, e, üzerinden altı ay geçmiş el kazık gibi. Ya kardeşim, yani senin sinirin iyileşse bile bu el hareket etmeyecek. Yani bunu mutlaka fizik tedaviyle hani kullanılabilir hale getirmen lazım ki en azından yani sinirin iyileşirse o sinir e, iyileştiği dokuları karşısına getirebilsin.
Hı hı.
E, sonuçta e, bize gelen hastaların en azından yani biz şöyle söylüyoruz. Bu süreçleri beklemek zorundayız ama bu süreç içinde yapılacak başka bir şey var ise onları yapabilecek e, şansımız var mı? Bir, ona bakmak. İki, hastanın fonksiyonel iyileşmesi konusunda yardımcı olabileceğimiz e, şeyler var mı? Fizik tedaviye, atelleme ve işte e, fonksiyonel kullanımı sağlayıcı bazı cerrahi müdahaleler, onları e, gözlemek e, lazım. Sinir iyileşmesi bazen bir buçuk iki seneye kadar devam edebilen bir süreç. Bazı hastalarda özellikle bacakta yani bu süreci yeterince beklediğimize emin olmak, sonrasında işlemleri yapmak konusunda e, öngörülerimiz var. Ama sinir transferleri gerçekten bize yeni bir çığır açtı. Bu konuda e, bazı hastaların çok faydalanabileceği konusunda da öngörülerimiz var. Tekrar söylemek lazım. Umarım konuşmalarımız size e, bir miktar yol ışığı veriyordur. E, huzurla yaşayın, iyi günler, sağlıkla yaşamak dileğiyle.
İyi.